Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sülüs T harflerimiz güzel görünüyor. T harflerine özelinde şöyle genel bir bakınca daha ayrıntılı bakıp böyle biraz ölçüleriyle uyumlu mu onu görmeye çalışalım inşallah. Evet, bu güzel. Yani çok az böyle biraz bir basık gibi görünüyor gözünün içerisi. Yani tam böyle sanki bir nokta biraz zor sığıyor gibi. Birazcık böyle şunun genişliği biraz daha iyi sanki. Yani dediğim gibi şekil falan gayet iyi ama çok hafif böyle birazcık daha bir nefes alırsa şu gözü şimdi bakın daha iyi oldu. Yani şunların bazılarında böyle bir alttan üstten böyle bir basık gibi bir görüntü var. Evet, sat harfi, sat birleşimi. Şimdi <clears throat> T ve sat harfi yan yana gelince özellikle bu farkın birazcık daha ortaya çıkması lazım. Yani şu T'nın başladığı paralellikle sad'ın başladığı paralellik bakın tam tersi olması lazım. Sat birazcık daha dik olması lazım T'ye göre. İşte şurada fark ediyor bu. Yani gözünün içerisi belki gene 1,5 noktayı buluyor ama şurası tam böyle satıra yapışık. Birazcık bunun havada olması lazım. Yani şu birleşim yerinin birazcık daha yukarıda olması lazım. T harfi iyi, onu tekrar yapmıyorum. Şu ilk sat harfini yapmaya başladığımız açıya özellikle meşk kitabından çok dikkat edip ona göre yaparsanız sorun ortadan kalkar. Dediğim gibi yani şu sat harfinin buraya böyle bir noktanın altındaki boşluğa sığması. Burası sıkışık olmuş. Bir de T ile yan yana geldiğinde dediğim gibi yani T'nın şu başlangıç açısıyla sad'ın başlangıç açısı aynı değil. T daha yatık, sad'ın daha dik olması lazım. Evet, şu basıklık burada da var. Bakın bu da yani şekli falan çok güzel. Ama biraz böyle basık. Birazcık daha böyle bir rahatlarsa bir 0,25 nokta diyelim. Yani yarım nokta falan değil. Şöyle bir büyütürseniz bu daha güzel görünüyor. Benzer bir şey bunun için de geçerli.
Çok hafif bir gözün içinin genişlemeye ihtiyacı var. Şekilleri, kavisleri, dönüşleri ama çok güzel. T'nın şu mesafesi biraz uzun. Burayı bir noktayı geçiyor gibi. Şuradan itibaren 3 nokta olur. Bu elifi birazcık geriye alabilirsiniz. Yani şuraya alırsanız daha hem orası tam 3 noktaya çıkar hem de geride kalan kısmı bir nokta olur. Bu iyi, bu kurtarıyor. Bu da bunun yeri de iyi. Evet, gelelim şuraya. Şu birleşimden sonra T harfi birazcık daha böyle kalınlaşıp ondan sonra yukarıya doğru kalemi şöyle incelmesi lazım. Yani sizin şöyle ince uzun bir sivri şekilde bitiyor. Bunun uç kısmı küt bir sivrilikle bitmesi gerekiyor. Şöyle. Yukarıya doğru bir sivriliği var ama inceliyor daha doğrusu. Küt bir sivrilik, yani bu uç kısmı şu birleştikten sonra iki kısmı kastediyorum. Bunun dışında güzel. Evet, ayının gözü de sıkışık olmuş. Bir de ayının gene üst kısmının kavislerinin dengeli olması lazım. Biraz da küçük görünüyor sanki. Burası biraz sizin kaleminize 3 nokta gelmez. 20 0 25 diyebileceğimiz belki işte yarım nokta bile değil. Birazcık daha büyüyebilir. Bunun bu kısmı harika olmuş. Evet, birazcık daha şu açıyı dik çıkalım yukarıya. Bir de biraz kavis verelim. Şu kavis şöyle belli olsun. Evet. Bakın gözün içi birazcık daha büyüdü, rahatladı. Şöyle bir düz satıra paralel çizgi çektiğimizde üst ve altındaki kavisler gene dengeli olması lazım. Bu biraz bu tarafa devrik olmuş ve gözün içi çok minik. Gözün içerisindeki bu beyaz alan kalemimizle, kalem ağzıyla böyle yaptığımız bir eşkenar üçgen kadar yaklaşık olmalı. Evet, T, F birleşimi. T harfi de gene burada da birazcık daha böyle o basıklığını almamız gerekiyor. Birazcık daha gözünün içinin genişliğini vermemiz gerekiyor. Sonra bir de burası çok dik. Şurası bir noktayı geçer, yani 1,5 noktaya çıkmış. Birazcık daha o dikliği de alabiliriz. F'ye geçişte şurası çok açılmış, çok havada kalmış.
Yukarıya doğru geçişi iyi ama hani şurası bir B harfi gibi düşüneceksek şuradan sonrasını bakın burası neredeyse iki noktaya çıkmış oluyor. O yüzden birazcık daha erken bırakmamız gerekiyordu F harfinin dönüşünü. Ve T harfinin böyle altında bir eğim var ama bu eğim dediğim gibi size biraz 1,5 noktaya falan çıkmış. Bu bir noktadır. Şöyle bir nokta olsa yeterli. Evet, şimdi F harfinin gözünü yapıyoruz. F harfinin şuradan itibaren hareketimiz bir B harfiyle aynıdır. Oradan bu harfi kopardığınızda bu geri kalan kısmının aynen B harfinin ölçülerine uyması lazım. Şimdi böyle bir nokta çektiğimde şu aşağısı bir nokta eğimi olur. Sizin dediğim gibi burası da çok açılmış, burası da çok açılmış. Böyle olsun. Evet, bu da biraz küçük olmuş. Bunun elifini koyduğumuz yerde şimdi dediğim gibi bu taban kısmıyla birleştiği yerin bir nokta ilerisinden tığ'ın elifini koyuyoruz. Birazcık burası geride kalmış. Bunun gözünün büyümesi lazım herhalde zaten. O yüzden yani şekilleri falan, kalem hareketleriniz, kararlı yazmanız falan çok güzel. Yani böyle tereddütlü yazılmış harfler değil. Onlar gayet güzel. Çok net harfleriniz. Sadece bir ölçüyle ilgili burada tığ'ın gözünün içerisinin birazcık rahatlamaya ihtiyacı var. Evet, kaf harfi de ikinci harflerde tığ harflerinin şekli dediğim gibi gayet güzel. Bu genişliği iyi ama derinlik olarak şunun altına 1,5 nokta sığması lazım. Burayı birazcık daha aşağıdan yapmamız lazımdı. Böyle yaparsak kaf harfi daha güzel olur. Bir gözünün içerisine kafa öyle dikkat edelim.
Gözün içerisi biraz büyük olmuş. Gözün içerisindeki beyazlıktan baktığınızda bunu daha iyi anlarsınız. Evet, bir de burayı biraz yatay olmuş. Yani şurasında iki nokta sığacak kadar bir eğim olsun. Evet. Şununla bu aynı boyda olması gerekiyor. Bakın şu sondaki daha iyi ama bu gene bu da birazcık küçük. Birazcık büyüsün. Şuradaki bu eğim de birazcık <clears throat> hareketler doğru ama birazcık böyle abartılı olmuş. Bu kadar belirgin değil. Daha düzümsü bir çıkışımız var. Son kısımda sadece böyle bir sola hafif meylimiz. Ondan sonra şurası da biraz sığ olmuş. Yani bir nokta bu da tam gelmiyor. Bakın biraz bir noktanın altında kalmış. O kef harfinin alt kısmı da B'deki gibi aynen derinlikte olsun. Şekil, eğim falan gayet güzel. Birazcık sadece derinlik istiyor. Evet, benzer bir şey şurada da var. T, lam, lam harfinde. Lam elif değil o. Lam harfinde de var. Evet, bu yukarıya çıkış ve aşağı inişimiz böyle. Biraz sanki uzun oldu ama şekli öyle olacak. O yüzden sorun değil. Yani birazcık bu hareketler şuralar falan çok kalınlaşmış. Çok boynunu bükmüş bu tarafa doğru. Düz gibi. Sadece son kısmında şöyle çok hafif bir sola meyille öyle bitiriyoruz. Sonrasındaki lam harfimiz de böyle. Evet, elinize sağlık. Güzel. T harfleri devam ediyor daha. Yani devam etmeseydi biraz daha eliniz alışsın diye belki hani o boyutunu falan ayarlayın diye tekrar edin derdim ama genel olarak T harflerimiz başarılı. İkinci harflerde sorunlar. Devamındaki bölümünü yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.